Nazarın hak olduğu ayet ve hadislerle sabittir. Ölümlerin yarısı nazardandır. Hastalıkların bir kısmı, özellikle kanser, nazardandır. Başımıza gelen musibetlerin de bir kısmı nazardandır. Bu yüzden nazardan korunmamız lazım. Korunmak için de bir, yediğimiz yemeği, giydiğimiz elbiseyi, arabamızı, evimizi, özellikle çocuklarımızı sosyal medyada paylaşmayı bırakacağız. Paylaştıkça nazar değer. iki, sabah evden çıkarken üç kere, gece yatarken üç kere Felak ve Nas suresini okuyacağız ve abdestli gezeceğiz. üç. Yaptığımız her işe besmele ile başlayacağız. dört. Asla nazar boncuğu takmayacağız. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mavi boncuk takanın işini Allah tamamlamasın diyor. beş. Özellikle de çocuklardan nazardan korunmak için dua isteyeceğiz. Onlar masumdur. Duaları reddolmaz. altı. Yatsı namazını kıldıktan sonra Allah'ım kem nazarların kötü bakışlarından beni muhafaza et diye dua edeceğiz. Eğer bunları yaparsanız nazar size hiçbir zarar veremez kardeşlerim.